Efendim hoş geldiniz sevgili Gökhan Dumanlı.
Hoş bulduk.
Bir dakika, doğru yapmalıyım.
<laughs> Değil mi?
Doğru değil mi? Şöyle göz temasıyla.
<laughs> Harika. Göz teması, güçlü bir tokalaşma. Çok sallamadan bu şekilde tebessümle.
Evet, çok sallamadan doğru. Evet. Bizde o vardır, o pazarlığa <laughs> giriyor değil mi?
İşte bu. Çok bitmez. Bir de kimin önce eli çekeceği de çok önemlidir. Önce eli uzatan önce elini çeker. Bu çok önemli.
Ah, kural bir, görüyorsunuz sevgili izleyenler.
Kural bir.
Daha ayağının tozuyla geldi sevgili Gökhan Dumanlı ve ilk tiyoyu bize verdi.
<laughs>
Elini uzatan çekermiş.
Aynen öyle. Önce telefonda da öyledir. Mesela sizi birisi aradığında telefonu kapatma hakkı sizi arayan kişidedir.
Yani Celal'le Ceren gibi. Hadi sen kapat, hadi ben kapatayım, yapmak yok.
<laughs> Yok, aynen öyle.
<laughs> Evet, peki özellikle ilk tanışmalarda kadın ve erkekse kim eline uzatmalı?
Evet. Harika. Sosyal yaşamda kadının el uzatmama hakkı vardır ve dünyanın her yerinde geçerlidir. Kadın elini uzatmazsa erkek hemen tokalaşmak için elini uzatmamalı.
Hı hı.
Sosyal yaşamda kadın önce el uzatmalı, iş yaşamında ise üst önce elini uzatmalı. Çok önemli. İş yaşamında statü devreye giriyor, sosyal yaşamda ise cinsiyet.
Çok önemli bir şey. İş hayatımızda kendimizden statü olarak yükseklerin elini uzatmasını beklemeliyiz.
Uzatmasını aynen öyle. Bir alt üstüne hemen işte merhaba Ahmet Bey deyip elini uzatmamalı.
Hı hı.
Selamlaşma astan gelmeli fakat tokalaşma üstten gelmeli.
Hı hı.
Sosyal yaşamda da kadın önce elini uzatmalı.
Evet, biz sizinle daha önce de program yapmıştık. Belki onu izlemeyenler olur. Orada da önemli bir şey demiştiniz.
Aynen öyle.
İlk tanışmada at ve soyad mı birlikte söylenmeliydi?
Çok güzel, çok söyleniyor. Bana hemen sen diyorlar, nereden buluyorlar bu rahatlığı diye. İşte bu noktada diyorum ki kendinizi tanıştırırken ben Gökhan dediğinizde karşı tarafa bir süre sonra bana sen diyebilirsin mesajı vermiş oluyorsunuz. Ama ben Gökhan Dumanlı dediğinizde, ben Nilüfer Batur dediğinizde karşı tarafa bana siz deyiniz mesajı vermiş oluyorsunuz ki bu çok önemli.
Hı hı. Evet, yani neden benimle bu kadar çabuk samimi olurların cevabı da sevgili izleyenler buymuş. Soyadımızı söylediğimizde aslında o bir transparan bir duvar koymuş oluyoruz aslında araya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de şöyle durumlar var. Özellikle ilk karşılaşmalarda, ilk tanışmalarda sohbeti nasıl başlatacağımızı bilememe hali var. Hani hep havadan sudan mı konuşalım, işte neden bahsedelim, o günkü gündemden mi bahsedelim diye.
Güzel.
Onda gene bir tüyo var mıdır?
Çok güzel. Özellikle tabii sosyal yaşamda bir kere insanlarda güzel gördüğünüz şeyleri dile getirin. Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani karşılaştık gerçekten samimiyetle ama işte kıyafetiniz çok yakışmış ya da o gün gördüğünüz kişide bir değişiklik varsa saçlarınız ne kadar güzel olmuş, bu saç şekli size çok yakışmış gibi küçük anekdotlar ya da o kişiyle ilgili bildiğiniz herhangi bir şey varsa geçenlerde bir seyahate gitmiştiniz, nasıl geçti? Bu insanlar arasında bir sıcaklık ve samimiyet yaratır.
Hı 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 hı.
Güzel gördüğümüz şeyleri söylemek de bir bağ oluşturur. Biz buna duygusal bağ diyoruz.
Ve bundan sonrasında da kişiler ilk tanıştığımız insanlarda öncelikle karşı tarafın biraz kendisini anlatmasına izin vermemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü insanlar kendilerini dinleyen insanlara karşı yakınlık hissederler. Bu çok önemli. Özellikle de birbirimizi çok az dinlediğimiz şu çağda, bu dönemde sizi dinleyen biriyle karşılaştığınızda onu seversiniz.
Çok doğru.
Bir daha tekrar görüşmek istersiniz. Tabii ki sadece dinleyen tarafta da kalmamak, karşılıklı bu sohbeti geliştiriyor olmak önemli.
Hı hı.
Geleceğe, özellikle bu ikili ilişkilerden bahsediyorsak biraz daha geleceğe dair konulardan bahsetmek, kişiyi tanımaya yönelik sorulardan bahsetmek.
Hı hı. Hı hı.
Bu sorulara yanıtlar verirken de evet hayır gibi kapalı uçlu değil de biraz daha hani ucu açık, karşı tarafta sohbet niteliği oluşturabilecek unsurları göz önünde tutmak önemli.
Hı hı. Evet, peki tabii ki bu bir temasla ama şimdi sosyal hani WhatsApp yoluyla da birine ilk mesajı yollayabiliyoruz. Bunu şey olarak söylemiyorum, bir ilişki başlatmak değil.
Evet, evet.
Bazen size numarasını veriyorlar ve bana mesaj yazıyor. Bu iş için de olabilir. Şimdi oradaki giriş şeyi de çok önemli değil mi? Merhaba mı, selam mı, bir ikon mu? Hani ben orada mesela ne yapacağımı bazen bilemeyebiliyorum.
Harika. Aslında burada çok güzel bir konuya da değindiniz. Çünkü WhatsApp mı SMS mi? Şimdi aslında resmi bir ilişkimiz olduğu kişilere SMS yoluyla ulaşmalıyız. Bu çok önemli.
Hı hı.
WhatsApp hemen ilk tanışmada bu iş ilişkisi olabilir, hani ikili ilişki olabilir, sosyal bir ilişki olabilir. WhatsApp daha özel. Çünkü orada durumunuz var, profil fotoğrafınız var vesaire.
Evet. Evet. Online olduğunuz var. Evet.
Aynen her şey var. O yüzden de kişinin o özel alanına hemen girmeden daha ilk tanışmalarda bunu SMS üstünden ilerletmek. Fakat söylediğiniz şey çok önemli. Çünkü WhatsApp'tan yazışıyoruz diye tüm merhabayı unutuyoruz, kısaltmalar kullanıyoruz, bazen samimiyetin dozunu artırıyoruz, onlarca emoji geliyor.
Hı hı.
Hayır değil.
Hı hı.
Orada da yine Türkçe kurallarına uygun merhabayla yüz yüze olduğu gibi merhaba diyerek başlamak, konu neyse ondan kısacık bahsetmek. Tabii ki de hani WhatsApp'tan yazacak kadar da bir samimiyetimiz geliştiyse bu çiçektir, kuştur, biraz daha böyle sıcaklık ve samimiyet yükler. Tabii ki de abartmadan bir tane emoji koyabiliriz.
Evet, çünkü gerçekten o ortamdaki yanlış yazışmalar ilişkileri bile bitiriyor.
Kesinlikle öyle.
Çünkü oradaki tonu anlayamadığınız için mesela hayır diyor.
Harikasınız.
Yani hayır mı dedi? Hayır mı dedi? Hani bu tonu bilemediğimiz için mesela çok gereksiz, bunu ben de yapıyorum yani.
Evet, evet, evet.
Bu hataya ben de düşüyorum ve üzerime alınıyorum mesela bazı şeylere orada.
Doğru.
Halbuki çok bambaşka bir duyguyla konmuş bir emoji veya duyguyla söylenmiş bir tamam.
Kesinlikle.
İşte tamam deyince sanki böyle şeymiş gibi geliyor.
Bir de peki vardır. <laughs>
Ha peki, evet, yani peki belki gerçekten orada usulca bir kabullenme, tamam peki senin dediğin gibi olsun veya kızmalı bir peki mi, bunu da anlayamıyoruz.
Peki, evet. Doğru, doğru. O zaman şunu da hemen küçük bir anekdot olarak verelim. Özellikle önemli bir konuda bir mesaj yazıyorsanız ya da bu e-posta da olabilir. Lütfen yazdığınız mesajı gönder tuşuna basmadan önce bir kere sesli olarak okuyun.
Yazdığınız bir metni bir kişiye göndermeden önce bir kere sesli okumanız demek, karşı taraf o mesajı okuduğunda ne hissedeceğinize dair bir empati yapmanızı sağlar.
Ha, duyguyu orada anlayabiliyoruz.
Çok önemli.
Vallahi iyiymiş.
Aynen öyle.
Çünkü bu da mimliyim yani.
Evet.
Hani <laughs> WhatsApp'ı çok özenerek ve dikkat ederek yaptığım için ama insanın zamanı olmayabilir.
<laughs> Hepimizin var öyle kız. Doğru, doğru.
Gerçekten o anlamda söylememiş olabilir.
Kesinlikle.
Yani ben kırılmaya meyilliyim WhatsApp konusunda.
Hani sıcak ülke insanı olduğumuz için biraz da bazı konuları kişiselleştirmeye çok müsaitiz yapı olarak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok samimi ilişkiler kuruyoruz ya normal ikili ilişkilerimizde. Bazen bu yazışma dillerinde aşırı kişisel alabiliyoruz. İş yaşamında da kişiselleştirme mutsuzluğun kaynağı diyorum. Çok fazla anlatıyorum zaten bunu eğitimlerde de.
Evet. Biraz daha şimdi daha bugün tematik özel konulara gelelim. Sofra adabına.
Girelim.
Bugün sizin için şöyle harika bir masa kurduk.
Görüyorum bayağı özenli bez peçetelerimiz, halka yüzüklerimiz.
<laughs> Evet, yani biz ne kadarını doğru yaptık bilmiyoruz. Bizde sofra kültürü çok önemli bir şey.
Çok, gerçekten öyle.
Yani bu gerçekten hani bence karşı tarafa çok fazla da şey söylüyor tanıma aşamasında.
Ne güzel söylediniz.
Çünkü biz mesela evimizde gerçekten kendimizle şey yapacaksak pek sofra düzeni olan hiç oturmayız. Mesela hani bu benim için de karşı tarafı tanımak için mesela kriterlerden bir tanesidir.
Doğru, doğru. Çok doğru.
Sofra düzeni var mı? Hani bu mumlar, şamdanlar, çok özel keten peçeteler olması gerekmiyor.
Değil. <laughs>
Ama bir sofra düzeni, adabı var mı?
Kesinlikle. Hem o, bir de bir insanın görgüsü en çok kendisini yemek sırasında kendisini gösterir. O görgüsü var mı diye.
Hı hı.
O yüzden de insanları tanımak için birlikte yemeğe çıkıyor olmak çok önemlidir.
Hı hı.
O zaman beraber bir masamıza doğru geçelim mi?
Evet, şöyle. Şimdi bir kadın bir erkek yemeğe geldiler.
Yemeğe geldiler. Harika. Önce tabii restorana giriş vardır. Ben hep anlatıyorum. Şimdi bir kapı olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Kapı içeri doğru açılıyorsa erkek önden girer, kapıyı açar, kadını alır. Ama kapı dışarı doğru açılıyorsa zaten o kapı açıldığı için kadın önden alınır içeriye.
Hı hı.
İçeri girildi. Eğer bir yer gösterici varsa önden yer gösterici gider masaya kadar. Onun yarım adım gerisinde kadın, bir yarım adım gerisinde de eşlik eden erkek vardır.
Hı hı. Hı hı.
Yer gösterici masaya kadar gelir, masayı gösterir. Erkek hemen gelir, eşinin sandalyesini tutar ve kadın aynen öyle oturduğundan emin olduktan sonra sandalyeyi bırakır. Hemen erkek gelir. Yer gösterici eğer bir kadının yanında bir erkek varsa hiçbir zaman kadının sandalyesini tutmaz. Ama hani tek başına ya da iki hanımefendi katıldıysa onlara yardımcı olabilir. Çünkü burada da erkeğin biraz centilmenliğini göstermesine zemin hazırlamak gerekiyor.
Doğru. Bunun bazen tersini görüyoruz restoranlarda, hani beyden önce davranıyorlar ama burada aslında eşin bunu yapması doğru olan.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam, süper, bunu da öğrenmiş olduk. <laughs>
Masaya geldik. Kadın erkek özellikle yemeğe çıktıklarında İletişim sürecini yöneten her zaman erkektir. Burada amaç kadının o alanını kolaylaştırmak.
Hı hı.
Mesela garson mu çağrılacak? Bu erkeğin işidir. Ama garson nasıl çağrılır? Şimdi bizde yapılan hatalar var. <laughs> Özellikle beylerde.
Bile gördüm yani.
Vallahi ıslığı bile gördük. Doğru söylüyorsunuz. Bu aslında karşı tarafa bir saygısızlık oluyor. Ne var başka? Parmak şaklatma var.
Hı hı.
Şefim, hacım gelir misin var.
Evet.
Uzaktan. Şimdi hani nispeten çok kalabalık yerlerde küçük bir el hareketi nispeten kabul edilebilir. Ama onun dışında doğrusu nedir derseniz bir kafa selamıyla bir göz teması kurup başınızda şu şekilde bir işaret vererek garsonu masaya çağırırsınız. Bu ne olursa olsun hesap istemek için olabilir, sipariş vermek için olabilir.
Hı hı. Bizde hesap istemenin şeyi <laughs>
Havaya imza atmak. Nereden çıkmış, kim bulmuş henüz bilmiyorum, araştırıyorum ama havaya imza atarak hani hiç bilmeyen bir uzaktan baksa ne yapıyor bu derler. <laughs> Yani aynen öyle.
evet, başka ülkelerde değil mi?
Garsonu çağırdık.
Ya orada çünkü check please, yani bize lütfen adisyonu getirin anlamındadır ama bizde gerçekten havaya bir imza atma.
Adisyonu getir, hesabı yazın. İmza atma durumumuz var mı? <laughs> Peki garsonu çağırdık, garson geldi ya da zaten biz hani oturduk, garsonumuz geldi. Önce ismine bakarız. İsmi var mı? İsmiyle hitap etmek önemlidir. Değilse tabii ki garson bey ya da garsonum diyebiliriz. Yanlış değil. Garson menüyü bize masamıza bırakır. Biz de oradan alırız. Garsonun elinden hiçbir şey alınmaz. Garsonun eline hiçbir şey uzatılmaz. Biz yardımcı olmak adına bunu yaparız ama aslında yaptığımız şey işine karışmak olur. Çünkü o zaten size en güzel sunumu hazırlamak ve o sunumu da en sizi rahatsız etmeden güzel şekilde kaldırmaktır onun görevi.
Ya bakın mesela ben de hata yaptığımı şey yaptım. Ben de bazen hani tabağımı böyle uzatırım dediğiniz gibi tamamen iyi niyet ve yardımcı olmak adına aslında, evet.
Aynen öyle. Ama doğru olan onun işine karışmamış olmaktır.
Hı hı.
Bir de bizde şey vardır, menüye bakarız, yemeğe karar verdiysek de geziniriz, tatlılar arasında geziniriz, çayın fiyatına bir bakarız ona göre <laughs> belki hani böyle geziniriz.
Hı hı. Hı hı. Doğru, evet.
Aslında bu bizim garsona henüz siparişimizi karar vermediğimiz anlamı verir. O yüzden de gelip bizden sipariş istemez.
Hı hı.
Siparişe karar verdiysek menüyü kapatıp masanın üstüne koymamız gerekiyor restoranda.
Hı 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 hı.
Bu çok önemli. Peki geldik, garson geldi. Beyefendi eşinin siparişini öncelikle sorar. Karar verdin mi der ya da karar verdiniz mi diye sorar.
Hı hı.
Bu bir ilk buluşmada olabilir.
Hı hı.
Evet, ben bir şey, tavuk şinitzel söyleyeceğim, bir de portakal suyu dediniz. Erkek garsonu çağırdı. Hanımefendi için bir tavuk şinitzel, bir portakal suyu, kendisi için de bir ızgara köfte, bir kola söyledi.
Hı hı.
Garson gitti. Yemek sırasına gelelim. Yemekte çatal, bıçak ve tabak kullanımı nasıl olacak?
Hı hı. Hı hı.
Bir kere böyle bir masaya oturduysak ilk işimiz oturur oturmaz bez peçetemizi kucağımıza sermek.
olacaktır.
Eyvahlar olsun.
Şimdi bu biraz böyle ufak takıldı. Hop, çıkardık. Evet, özellikle ev davetlerinde bu tarz aksesuarlarla çok karşılaşıyoruz. Tabii ki kullanabilirler. Fakat şöyle bir kural var. O kuralı da hemen söyleyelim. Bez peçetenin olduğu yerde kağıt peçete aslında çok kullanılmaz.
Evet, genelde de olmaz hatta.
Aynen öyle.
Evet.
Biz bazen isteyebiliyoruz hani duruma göre ama neden?
Hı hı, hı hı.
Çünkü böyle şık bir masaya kağıt peçete gölge düşürür. Bu masaya yakışan bez peçetedir.
Hı hı.
Hemen bu noktada seyirciler şunu soracak.
Hı hı.
Peki ağzımızı neyle sileceğiz?
Hı hı.
Efendim ağzımızı da aslında bez peçetemizle sileceğiz.
Hı hı.
Bunun da dünyadaki adı pomponlama işlemi.
Hı hı.
Yani hani böyle çok silmeden <laughs> şöyle <laughs> abartıp silip, aynen öyle.
<chuckles> Şöyle abartmayalım, çocuk ağzı siler gibi.
Şöyle dokunarak sildikten sonra gerekirse sildiğimiz kısmı üste katlayacak şekilde doğru oturursanız zaten o elbisenize bir şey tam.
Aha.
Ellerim her zaman bileklerde. Yemek masasında hiçbir şeyse da kritik önem arz ediyor. Ellerim her zaman bileklerden masanın üstünde. Bez peçetemi kucağıma yerleştirdim. Demek ki burada bir kaşık varsa bana başlangıç olarak çorba ikram edilecektir. Bu kase hiç olmasa bile ben çorba ikram edileceğini anlarım.
Hı hı.
Çorba çok sıkıntı.
Hı hı.
Neden? Çünkü bir kere doğru içmenin bir kuralı var. Nedir o kural? Kaşığın şu dış kısmıyla çorbanın yüzeyinden almamız gerekir. Biz bazen ne yapıyoruz? Kaşığı daldırıyoruz derine, çıkartıyoruz. Kaşık dolu, hem de sıcak, titriyor. Ben geliyorum, çorba geliyor <laughs> derken istenmeyen görüntüler oluşuyor.
Evet.
Doğru olan kaşığın şu köşesiyle çorbayı yüzeyinden.
Aha.
Niye? Yüzeyi daha soğuktur altı. Bu çok önemli.
Evet.
Ufacık bir es, şöyle bir içmektir. Doğru olan bu. Ekmek sepetinden aldığım ekmeği çorbaya oranmaz, bandırılmaz.
Bandırmıyoruz.
Bir çorbacıya gideriz. Çorba, sadece çorba yemek için tabii ki ekmeğimizi de keseriz, yanında yeriz.
Evet. Aha.
Ama bir davettesiniz, bu başlangıçtır. Zaten 3'te 1'i ya da maksimum ikisi kadar gelir. Ve bu şekilde içeriz. Şu hareket, bu yok.
Üstünden alır.
Evet, aynen sıyırmak yok.
Sıyırma hareketi yok. Çorbayı şöyle şöyle <chuckles> soğutmaya çalışmak yok.
Soğutmaya çalışmak yok. Üflemek zaten yok.
Aha.
Bunlar çorba ile ilgili kritik şeyler.
Hı hı.
Çorbamı içtim. Demek ki başlangıç olarak çorba ikram edildi.
Hı hı.
Bir ara sıcak olabilir. Hani yeşillik olabilir, paçanga böreği olabilir, zeytinyağlı olabilir.
Hı hı.
Bu ana yemek tabağıdır ama küçük bir tabakta da bize ara sıcak ikram edilebilir.
Evet, ortasında olabilir. Aha.
Bizim burada mesela şimdi yemek için kolayımızda ne vardı? Ben sanki içeride bir makarna mı gördüm? Var mı öyle bir şeyler?
Evet, var tabii.
Varsa belki onu alırız.
<chuckles> Hı hı.
Bu arada da çatal bıçağı konuşalım. Şimdi ara sıcağımız olsaydı zeytinyağlı işte ya da işte bir börek gibi, teşekkür ederiz.
Hı hı.
O zaman ara sıcak çatalı ve bıçağı olurdu.
Hı hı, hı hı.
O da ana yemeğin hemen yanında olurdu. Biz şimdi yemek çatalımızı ve bıçağımızı aldık.
Hı hı, hı hı.
Çatal ve bıçakta dünyada geçerli olan kuralı söylüyorum. Çünkü bana söylüyorlar Gökhan Bey bizde de kültürel faktörler var.
Hı hı.
Evet doğru, siz de herkes arzu ettiği şekilde tüketebilir. Ama doğru yani dünyada geçerli olan aynen standardı Çatalın sol elde, bıçağın da sağ elde olduğu bu form dünyada geçerli olan bir formdur.
Standartizasyon. Ha. Hı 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 hı.
Bizde daha kültürel olarak sağda çatalın tuttuğu yeme şekillerimiz var.
Hı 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 hı.
Bu da sizin kültürel olarak aynen öyle arzu ettiğiniz bir şeyse tabii ki bu şekilde yönetebilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Evet, ben yapamıyorum mesela, evet. Hı hı.
Bu da yanlış değil. Geldik nasıl kullanacağıma. Şimdi makarna, pilav, salata yiyorsam zaten sağ elle yiyebilirim.
Hı hı.
Bıçağı hiç karıştırmam ve sağ elimle alıp makarnamı, pilavımı ve de salatamı yiyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ha diyorsanız sen bunu sol elimle daha rahat yiyorum.
Hı hı.
O zaman sol elinizle yine çatalınızı da kullanabilirsiniz. Yanlış değil.
Hı hı.
Ama bunu bilin. Pilav, makarna, salata sağ elle yenir.
Hı hı.
Peki çatalı ve bıçağı nasıl kullanacağım? Eğer biz sizinle sohbet ediyor, bir taraftan da yemek yiyorsak şu çarpı işareti, şu yemeğime devam ediyorum ama bir taraftan da sohbet ediyorum mesajı verir.
Hı hı. Ha, kaldırmayın demek.
Aynen öyle.
Almayın benim önümden.
Kesinlikle ara verdim, sohbet ediyorum mesajı taşır. Eğer ben şöyle, şunu hatta şöyle kenara kaldıralım, gösterdik.
Hı hı.
Yemeğim bittiyse 4'ü 20 geçe dediğimiz bu pozisyon yemeğimin bittiğini gösterir dünyanın her yerinde. Evet, size göre 4'ü 20 geçe.
Oldu mu? Aha. Evet.
Aynen öyle. Bu pozisyon içinde yemek bile varsa garson gelir ve servisinizi kaldırmamı ister misiniz diye sorar.
Hı hı. Hı hı.
Bu önemli. Bu da yemeğimin bittiğini gösteriyor. Bazı şeyler var, duyuyorum sosyal medyada. İşte bunu içine takarsak çok beğendim, beni bir daha davet edin.
Ha, evet, onu ben de duydum.
İşte beğenmedim.
Var mı onun?
Yok. Yani bunun iki tane kuralımız var.
Hı hı.
Yemeğe ara verdim ve yemeğimi tamamladım.
Evet, çarpı yapıyorsak yemeğime ara verdim ama devam edeceğim.
Aynen.
4'ü 20 geçe yapıyorsak kendimize göre alabilirsiniz artık.
Yemeğim bitti. Aynen öyle. Şu doğru bilinen, kesinlikle öyle.
İçinde yemek bile kalmış olsa. Hı hı.
Bu doğru bilinen yanlışlardan biri. Bu zaten tehlikelidir de, düşebilir.
Evet.
Servisin üstüne düşer. Bir kere yemeğe dokunan çatal ve bıçağı bir daha servise dokundurmamamız gerekir.
Hı hı.
O yüzden de her zaman tabağın içinde, bazen tabak çok dolu geliyor. Ben önce hemen biraz önümden, hemen biraz yedikten sonra çatalımı ve bıçağımı koyacak yerimi ayarlıyorum.
Hı hı. Yani şu alanı açmak gerekiyor öncelikle.
Aynen öyle. Çünkü bazen bu kuralı bilmeyen insanlar ve genelde hep şöyle kullanıldığını düşünerek tabağı çok dolu getiriyorlar.
Hı hı.
Doğrusu bu.
Hı hı.
Evet, eğer şurada bir çatalım ya da kaşığım olsaydı tatlı.
Tatlı, evet.
Aynen bana tatlı ikram edilecekti. Her zaman sağ taraftaki bardak sizindir. Çok güzel bitiyor, daha veriyorum. Bazen bu bardaklar çok yağ içinde kalıyor. Yemek sırasında bakıyorsunuz karşı tarafın bardağın her yeri yağ içinde.
Hı hı hı. Hı hı.
Yağ olmaması için mesela yedim ya, şimdi bir yudum da içeceğimden alacağım.
Hı hı.
İçeceğimden almadan önce dudaklarımı, ağzımı bir silmem gerekir. Ondan sonra buradan bir yudum almam gerekir.
Evet, çok kötü bir görüntü olabiliyor. Yani sıkça değiştirseler bile.
Evet. Aynen, o yağın tek sebebi lokmanızdan hemen sonra suyunuzu ya da içeceğinizi içmenizdir.
Evet, özellikle böyle kadehimsi bardakları nasıl tutmamız gerekir? Çünkü artık bunlar da su da servis ediliyor.
Aynen öyle.
Normal gazlı içecekler de servis ediliyor.
Doğru. Daha ayaklı bir kadeh olsaydı bu, o zaman Kadehin ayağı kısmından şu şekilde tutacaktım. Bunu da çok gösteremiyoruz ama hani o ince şeylerde, çünkü davetlerde dediğiniz gibi onlar artık su meşrubat konulabiliyor.
Hı hı. Evet, aha.
Bu tarz bardaklarda, bu benim için klasik su bardağı.
Hı hı.
Mühim olan burada, şimdi şöyle yapan da var ama mühim olan burada alttan tutuyor olmak bu.
Hı hı. Hı hı. Yani şuradan dudak payımızın olduğu yerden değil.
Değil. Aynen öyle. Her zaman alttan tutuyoruz.
Hı hı.
Şu şekilde bardağımızı.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle de yaz zamanları soğuk bardaklar geliyor. Gövdeye tuttuğunuzda bütün elinizin izi bardağa çıkıyor.
İzi, aynen.
Ne kadar alttan tutarsak o kadar iyi olur diyoruz.
Evet, bardaktaki kriterimiz aslında alttan tutuş.
Aynen öyle.
Cinsi, şekli ne olursa olsun.
Aynen öyle. Her zaman alttan tutuyoruz. Peki tuvalet mi lavabo mu? Hadi ben size soruyorum.
Bence tuvalet.
<laughs> Harikasınız.
Çünkü Fransızcadan geldiği için ben hani öyle oldu.
Doğru. Yani şimdi çünkü harikasınız.
Bilmemiz kültürel evet.
Doğru, kesinlikle öyle.
Hı hı.
Tuvalet mi lavabo mu diye bana çok soruluyor.
Hı hı.
Birincisi zaten masadan kalktığınızda kimseye bir açıklama yapmanız gerekmiyor.
Hı hı.
Müsaadenizle hemen döneceğim, izninizle geliyorum deyip kalkabilirsiniz.
Hı hı.
Ama garsonu soracaksınız, tuvalet nerede diye sorabilirsiniz.
Hı hı.
Bu hiç yanlış değil.
Hı
Bana çok soruluyor. Hani tuvalet mi lavabo mu? Ben diyorum ki hiçbiri, çünkü kimsesi nereye gittiğinizi bilmek zorunda değil.
hı.
İzninizle deyip masadan kalkabilirsiniz. Hanımlar diyor ki biz bazen çantamızı da alıyoruz, oraya gittiğimizi zannediyorlar. Hayır. Bir kere <laughs> var böyle esprili diyaloglara çok tanık oluyorum eğitimlerde de.
Yemeği terk ediyor mu acaba?
Şimdi için bu mesajı vereceksek ben geliyorum diye bez peçetemi sandalyeme koyuyorum giderken. Masanın üstüne koymuyorum. Hani yemek yiyorum ama bir tuvalete gitmem gerekti. Oldu ya, acil bir şey oldu.
Hı hı.
O zaman sandalyenin üstüne koyuyorum bez peçetemi.
Hı hı hı.
Bu benim tekrar geleceğimi gösterir. Ve yemek bittiğinde de masanın üzerine koyuyorum bez peçetemi. Bu da yemeğimin bittiğini gösterir.
Evet, yine şimdi mesela ben ister istemez şu şekilde durdum. Yine yemek sohbeti esnasında siz hani elimizdeki şu bilek hareketini korumamız mı gerek yoksa şu olası bir şey mi?
Evet. Evet. Yemek servisimiz ortadan kalktıktan sonra bunu yapabiliriz. Fakat yemek servisimiz burada olduğu sürece, ki bu da hani sanki yemeğin üstüne hani gelmiş oluyoruz, üzerimizde bir şey varsa dökülme ihtimali oluyor gibi unsurlar doğuruyor.
Hı hı hı.
Dünyada her zaman yemek boyunca budur ama servis önünüzden kalktıktan sonra daha rahat hareket edebilirsiniz. Ama özellikle yemek yerken neden? Çünkü bileklerden bakın kendi içime doğru şu yok. Biz şunu çok yapıyoruz.
Hı hı.
Kanatlarımızı açıyoruz.
Evet ve çoklu bir yemek sofrasıysa aslında yanınızdakini de çok rahatsız etmiş oluyorsunuz.
Aynı. Zaten mesele de hep o özel alanı korumak.
Hı hı.
Başkanın alanına müdahale etmemek.
Hı hı.
Biliyor musunuz dışarıda da hani insanların bu kadar gergin ve mutsuz olmasının sebebi özel alanlarının ihlal edilmiş olması.
Hı hı.
Kaldırımda yürüyoruz, herkes dip dibe. Sabah toplu taşımaya biniyoruz, 0,30 santim. Daha önce de anlatmıştım. Bir insanın özel alanı 0,30 santimdir. Buraya eş, dost, aile, çocuk, o yakınları alırız. Ama düşünün bir toplu taşımaya biniyorsunuz. Bir başka yabancı ile dip dibesiniz. O alan yok. Ne oluyor? Bu bizi gergin yapıyor. Bir banka bile oturduğunuzda, parktaki bir banka, diğer uca başka birisi oturduğunda yapılan araştırmalar oturan kişinin hemen kalkıp gittiğini göstermiş.
Hı hı.
Çünkü özel alan diye bir şey var. O yüzden buna dikkat edelim. Nezaketsizliğin de kaynağı bu özel alanların ihlalinden doğuyor.
Evet. Peki gittiğimiz bir restoranda tabağımızı yemek bırakmak nezaketsizlik olarak mı algılanır?
Şimdi aslında bu da yine biraz Fransa'dan gelir. Yani özellikle bir davetteyseniz diyor ki hani garnitürünü hani olsun bırakın, işte küçük havuç taneleri, bezelye, hani yemeği tamamen evet.
Sildi süpürdü algısı olmasın.
Evet, böyle bir şey var. Şimdi yine izleyicilerimiz diyecek ama kültürel olarak bizde tabakta yemek tabii ki doğru.
Bizde israf aynen, evet.
Biz hepimiz buna katılıyoruz. Hepimiz böyle bu kültürde büyüdük.
Hı hı.
Çok da kıymetli. Sadece yurt dışında, özellikle Fransa'da belli davetlerde hani yemeğin en azından ana yemeği yiyebilirsin ama işte o yanındaki havucu almaya çalışmak, bezelye tanesi, hani onları diyor çok da davetlerde alırsanız göze hoş görünmüyor. Bu da yine bir bilgi olarak kalsın ama bizde zaten hani kültürel olduğu için herkes buna özen gösteriyor.
Hı hı.
Tabağını, yemeğini bitirmeye.
Evet, peki yemek adabımız buydu. Gelelim şu iş görüşmelerindeki adabı.
Evet efendim.
O da en az burası kadar önemli ama bir yandan da sizin bu kitaplarınızı da göstermek istiyorum.
Haydi bakalım. Ah, teşekkür ederim.
Hazır konu işe gelmişken işte farkı sen yarat.
Demişken sen yarat. Aynen öyle.
Çok önemli bir şey çünkü ilk intiba ilk kaç saniyede oluyordu?
Artık 250 milisaniye. Göz açıp kapadığımız an birisiyle, ben sizinle konuşuyordum, dışarıdan birisi geldi.
Oo.
Kafamı çevirdim, göz teması kurduk. O an birbirimiz hakkında bir fikir sahibi oluyoruz.
Hı hı.
Duruşundan mı, oturuyorsa oturuşu mu, kılık kıyafeti mi, saçı makyajı sakalı mı, hepsi bir bütün. O yüzden çok önemli ilk intiba.
Evet, bir başka kitap Vakit Bir Buket Çiçek Yapma Vaktidir.
Vaktidir.
Ne içeriyor bu kitap?
Evet. Hayata dair, yaşamın inceliklerine dair yazılardan oluşuyor.
Hı hı.
Özellikle hemen arkasında yazdığım bir yazı var ki kitabı adını veren yazı buradan çıktı.
Hı hı.
Son yıllarda herkes kendisine çok kızıyor. Başkalarına gösterdiği şefkati kendisine göstermiyor.
Kesinlikle.
Ben de şey dedim kısaca, kendine çok kızıyorsun, yapma. Başkalarına gösterdiğin hoşgörüyü, şefkati, toleransı biraz da kendine göster. Güçsüz hissedebilirsin. Zayıf, yorgun, kırılmış, yalnız, hatta çaresiz. Bu da sensin. Sen insansın ve yaşadığın her şey insana dair, sana dair, olmaya dair. İşte böyle hayata dair yazılar var içerisinde.
Ay, ne kadar güzel ve tabii ki çocuklarımız için <clears throat> görgü kuralları. Onların anlayacağı dilde herhalde, değil mi?
Aynen öyle. Evet, her sınıf seviyesine göre 1. sınıftan 4. sınıfa kadar değerler eğitimi kapsamında Türkiye'de ilk defa yazılmış ders kitapları bunlar.
Hı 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 hı.
Hem okullarda okutuluyor hem aileler kitapçılardan temin ederek, özellikle de yaz tatili de girdi. Çocuklarla içinde yapacakları etkinlikler var, hikayeler var.
Ay, ne güzel.
Sevgiyi, saygıyı, yardımlaşmayı, aynen öyle bu değerleri uygulayabilirler.
Aktivite de içeriyor. Aa, süper. Evet, gelelim iş görüşmelerine. Özellikle dediniz ki ilk işte ast üst ilişkisi var. Sonuçta biriyle mülakata gittiysen belli ki benden daha üst seviyede biri olabilir veya olmayabilir.
Doğru.
Hani headhunter'ları düşündüğümüz zaman. Ama ilk orada selamlaşmamız nasıl olmalı? İnsan kaynakları uzmanı da olsa, görüşeceğimiz mülakatı yapacağımız birimin başı da olsa.
Harika.
Çok güzel. Şimdi orada el uzatanın zaten mülakatı yapacak kişinin, o şirkette görüşeceğiniz kişinin elini uzatması gerekir.
Hı hı.
Ben şeyden başlıyorum. Bekleme konuşmuştuk sizinle.
Hı hı hı.
Yani kadın ya da erkek yapalım.
Ama gene yapalım. Hı hı.
Kadın özellikle beyleri göstermemiştik. Onu da hani bizi izleyen aileler de böyle yeni mezun çocukları olduğunda, gençler olduğunda evde onlarla paylaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Duyuyorum. Otururken erkeğin oturuşundan başlayalım. Omuz hizası kadar olmalı bacak açıklığı. Bu bacakları çok açmak, çok uzatmak ya da arkadaki koltuğa çok yayılır şekilde uzatıyor olmak bekleme salonundaysanız bile sizin imajınızı çok ciddi zedeler. Her zaman bir kere dik duracaksınız.
Hı hı.
Bu zaten çok önemli bir kural.
Hı hı.
Varsa bir minder hemen arkama aldım, sırtımı dikleştirdim. Bacak açıklığım omuz hizası kadar.
Hı hı.
Beyler bacak bacak üstüne atacaklarsa solu sağın üstüne atarlar ve ellerini de şu şekilde tutarlarsa çok hoş bir resim verirler. Bu önemli.
Hı hı.
Hanımlarda ise hafif yan, bacaklar paralel, bacak bacak üstüne atacaklarsa da yine sağı solun üstüne atıp bu paralelliği korumalarını istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Geldim, siz oturuyordunuz, ben mülakatçıydım.
Hı hı.
Geldim. Merhaba Nilüfer Hanım.
Evet.
Gökhan Dumanlı, İnsan Kaynakları Uzmanı.
Nilüfer Batur.
Harika, hoş geldiniz. <laughs> Görüşelim diyoruz ve oturduk.
Hı hı.
Çünkü neden? Artık iş görüşmelerini eskiden büyük masalarda yapardık. O masaya otururdu aday. Mülakatçı da karşısına otururdu. Ama şimdi böyle tekli koltukları alıyorlar. <laughs> Çünkü sizi bu şekilde hani önünüzde bir masa olmadan, o masadan destek almadan bak.
Vücut beden diline bakmak istiyorlar. Değil mi?
Aynen öyle. O beden kullanıyor. Heyecanlı mı, stresli mi, getirdiği dosyaya sıkı mı, çantasını hala elinde mi tutuyor, ben çantamı yere bıraktı mı? Çok önemli bu.
Yani çantamızı da bırakmamız lazım. Kucağımıza tutmuyoruz.
Aynen öyle. Varsa baktınız hemen odaya girdiniz. Varsa bir yer müsait, oraya çantanızı bıraktınız ya da paltonuzu. Getirdiğiniz dosyaya da sıkı sıkı sarılmıyorsunuz. Bu önemli. Dosyayı zaten karşınızdaki kişiye takdim edebilirsiniz ya da önünüzdeki sehpaya bırakabilirsiniz.
Hı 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 hı.
Özgüven. İlk baktıkları şey karşımda ne kadar özgüvenli bir aday olduğu. Bunu da nereden anlıyor? İlk etapta tokalaşmaydı. Bu çok önemli. Oturdunuz, oturuş şekliniz. Şimdi göz teması kuruyor olmanız. Bazı insanlar ya çekingenlikten ya da böyle aşırı heyecandan gözlerini kaçırır.
Hı hı.
Karşı tarafta acaba benden bir şey mi gizliyor duygusu yaratır.
Kaçırıyorlar, doğru. Hı hı.
Önümüzde bir masa olsaydı ve elleriniz altta olsaydı bu yine aynı mesajı verirdi. O yüzden hani masa olursa da lütfen elleriniz hep masanın üstünde şu şekilde.
Hı, alta saklamıyoruz ellerimizi.
Aynen öyle.
Hı hı.
Çok önemli.
Bugün gerçekten çok önemli şeyler anlatıyoruz.
<laughs>
Bunlar en az CV kadar önemli şeyler çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Karşılaştık ve konuşmaya başladık. Kendinizi biliyor musunuz ki iş görüşmelerinin en çok başarısızlıkla sonuçlanmasının sebebi en basit sorulara verilen yanıtlar.
Hı hı.
Kendinizi ifade eder misiniz? Mesela bu.
Hı hı.
Kendinizi nasıl anlatırsınız? Şimdi kendinizi anlatın. Evet, hepimiz anlatacak çok şey bulabiliriz. Fakat Başvurduğunuz pozisyona uygun nitelikleri duymak istiyor o kendini anlatma hikayesinde.
Hı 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 hı.
O çok önemli. Yaşam amacınız ya da kariyer hedefiniz çok önemli.
Hı hı.
İşte çok başarılı bir insan olma. Hayır, bu tek başına değil. Tek çok başarılı bir insan olmak değil.
Çok genel geçer bir söylem zaten. Yani sizi ayrıştıracak bir cümle değil asla.
Aynen öyle. Kesinlikle içinde duygu barındırmıyor. Hani şu şu özelliklerimi de kullanabileceğim ve potansiyelimi aktarabileceğim, yurt içi ve yurt dışında da temsilde bulunabileceğim şekilde işte X pozisyonda hem kendim hem de çalıştığım kuruma değer katmak gibi daha en azından nitelikli ve özenli bir cümle kuruyor olmaya özen göstermek gerekiyor.
Hı hı.
Konuşurken avuç içlerinizin görünüyor olması gizlediğim sakladığım bir şey yok anlamına gelir. Konuşurken mümkün mertebe, alan da çok önemli. Ellerinizi kullanın. O çok önemli.
Aha.
Hani eli kullanıyor olmak anlattıklarınızı destekler. Ne derler? Ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemli.
Çok doğru.
O yüzden de nasıl söylediğimizde de ilk etapta karşı tarafa geçen şey beden dilimiz. O yüzden elleri mümkün mertebe kullanıyor olmak, çok abartmadan mümkün mertebe.
Hı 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 hı.
Mutlaka bir su istesinler.
Hı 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 hı.
Ne içersiniz dediklerinde çoğu aday bir şey istememeyi tercih ediyor. Bazen çekiniyor istem. Hayır. Lütfen bir su lütfen istesinler. Çünkü o arada hem bazen düşünme payı bıraktığında etkili olabilir. Gerçekten bir heyecanı varsa onu dindirmesine yardımcı olabilir. Heyecan kesinlikle ayrıca.
Bir de o da bir özgüven göstergesi aslında hani. Evet.
Ve son olarak da bize sormak istediğiniz bir soru var mı diye soran mülakatçıya o görüşmeyi etkili dinlediyseniz gerek kariyer olanakları gerek eğitim olanakları anlamında bir şey sormak çok önemli.
Bir şey sormak yani. Aha.
Çünkü çoğu aday sormaz, siz sorarsanız bir adım öne geçersiniz.
Çekinmemek gerekiyor.
O görüşmeden sonra 24 saat içinde bir de teşekkür maili atarsanız diğer yüzlerce adaydan bir adım öndesiniz.
Bir yandan daha ayrışırız. Çok teşekkür ederiz. Daha konuşacak çok şey var ama biz sizi hep bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bugün gerçekten hayatımıza dair, gerek günlük hayatımıza gerek iş hayatımıza dair çok önemli bilgiler aldık gene sizden.
Büyük keyifti benim için de sizlerle olmak.
Evet.